Vazifem aşk yolunda ter döken bir safken, düştüğüm vakit içimden bir ses kalk der. Yaşam hevesi kalmamış bir insanım ve şahsen ne söylesem boş, ne dersem anlamaz bir insanın yüzünden her şey. Bir şarkı bazen bir şiir hitap eder sana. Bazen haykırışlarım falan her an yanında olamasam da çalar kulaklarında şarkılar duyarsın bir anda. Beni sevmesen de gereği yok ki alıştım buna. Ben bir sokak şairiyim, duygularımı çalan kız. Bana bir hayat kur, ellerinden olsun lakin yalansız. Zamanı daralmış bir faniyim bu dünyada. Seni de geçtim artık, istesek de bir biz olamayız. Tadamayız biz aşkı, artık dillerim yanar. Bu şarkı bile bir mucizeyken sesimi duymayan oya. Mutluluktan taç yapıp da başına koyduğum zaman gülerdi gözlerinde, karşılığı bir hoşça kalmış. Yüzüme söyleyin lan, ben mi suçluyum mu? Kendimden bile vazgeçtim, onu kaybettim, tek sorun bu mu? Bence değil, sence neyim kalmış ki beni unutmaya zorluyorsunuz? Elime tutuşturdular bir sigaraya, çizdim hayalini kuruntunu. Umudunu yitirme diyen oldu, fakat her seferinde düşen ben oldum. Hadi kaldır yerden onurumu, ayaklar altına alınan gururumu. Geri gelmez gidenler hep, beklesem mi beklemesem mi acep diye düşünmekle geçti 7 senem. Eridik bittik tükendik ve genç, moraran gözlerime aldanma, onlar hayatımın izleri. Bizleri tüketip atanlara kalmaz hakkımız. Merak etme günün birinde denk geliriz ani. Sen de fani, ben de fani. Korkun omuzlarına binecek ani ve sana doğru gelecek Azrail. Kaç kaçabildikçe bir yer bul saklan. O zaman kuru dayam olmaz aslan asla. Bu denizler dağlar sana kalkan. Yine deli dalgan bana çarpar, en dibine vurup denizlerin gömülüp gidersem ama kara bağlar geride kalanlar. Ölümüme yanmam, ölümüme yanmam. Sorsan sana dünü anlatamam, yaramı deşersen susmam. Sabahlar olmadan ilacını al, ben anlatınca yine kan kusacaklar alçaklar. Bir bıçaktan keskin olur bu satırlar, yeri gelir güvercinler uçar güzel insanların bu penceresinde. Bitmeyen bir şarkı, bazen dinmeyen bir yağmur. Islandıkça yazar kalemim henüz, oysa ki her şey bitmedi daha dur. Yazmamı gerektirenler var, bana neden böyle şarkılar yazarsın be adam der insanlar. Ben susup kalırım, cevap bulamam. Şarkılarıma yaslan, onlar en nadide cümlelerle hazırlanmış birer mücevher misali değerli. Avuçlarına adamlar, hissettiğin her cümlede gözyaşlarının taneleri. Düne dair hayallerin en dibini görür, kaldıramazsan ihaneti sen de o gün ara beni. Bugün 14 Şubat ve yara gibi, kimin olduğunda haberi bana gelir. Kim kalbinin sahibi söyle de intikam alayım yara verip. Bedenim ruhuma bir gün ara verirse emin ol ilk baş sana derim. Sesimi duyan birçok insan olsa da son nefesimde sesim sana gelir.
Uzaktayım ne varsa benden uzaklarda, çünkü uzaklaştın her yanım doluyken tuzaklarla. Sonra kendi yolumu çizdim, ölüme meydan okudum sokaklarda. Artık evime döndüm ve dolaşmıyorum sokaklarda. Bana serseri demiyorlar artık, içmiyorum sağda solda. Gel gör yaşantımı, belki de utanırsın kendi yaşantına, bilemem. Eskisi gibi yine seni sevemem. Sana ben gibi yarim diyemez kimse, bu sözleri sana söyleyemez. Ya da ben gibi gözleri gülemez. Sana yazdığım her cümlemin eşi benzeri yok ve bir tarifi yok. Ne bu halimi sor ne bir haini koy yerime. Umudum yok zaten yarınlara. Unutanları unutanı gördüm ben, unutmadım unutanları da. Bırakanları bırakanı gördüm ben, bırakamadım bırakanları da. Kalbim ayakların altına paspas gibi serilirken ses edemedim. Can bildiğim için her şeyi çektim, belki bu yüzden pes edemedim. Beni gömdüğün yerdeyim hala, toprağa kimseler eşilemedi. Yedim bitirdin beni yıllardır, hesabı bir kere ödeyemedim. Bugün 14 Şubat'ta sana hediyem bu satırlardır. Kalemime dökülen dert, rüzgarın yönünü bilmiyorum diye haddinden fazla eser sert. Buna değmez, bana gelmez artık aşk. Kime gitsem de fayda etmez. Güneşim yine doğmayacak, güllerim yeniden açmayacak. Eskisi gibi olmayacak. Sorsan sana dünü anlatamam, yaramı deşersen susmam. Sabahlar olmadan ilacını al, ben anlatınca yine kan kusacaklar alçaklar. Bir bıçaktan keskin olur bu satırlar, geri gelir güvercinler uçar güzel insanların bu penceresinde. Bitmeyen bir şarkı, bazen dinmeyen bir yağmur. Islandıkça yazar kalemim henüz, oysa ki her şey bitmedi daha dur. Yazmamı gerektirenler var, bana neden böyle şarkılar yazarsın be adam der insanlar. Ben susup kalırım, cevap bulamam. Bitmeyen bir şarkı, bazen dinmeyen bir yağmur. Islandıkça yazar kalemim henüz, oysa ki her şey bitmedi daha dur. Yazmamı gerektirenler var, bana neden böyle şarkılar yazarsın be adam der insanlar. Ben susup kalırım, cevap bulamam. Yeah. Haylaz, İllegal Hukos, Bunalım Bit. Bu kadar.